Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle bir tane korku oyununa gittik ama neyse. Şöyle çıkalım. <laughs> O bir tane oyun gibi ve ben bu oyunu biraz benzettim bir oyuna da. Biraz benzettim. Şöyle geçelim. Birinci leveldeyiz. <gasps> Allah. Ödüm koptu. Ay. Ödüm koptu arkadaşlar. Çok korkunç. Uf, çok zor. Ay gitti de git git. Ya of.
Hayrola? Yatacak mı?
Anne sessiz ol. Anne. Şşt, sessiz ol.
Uyuyacak mı yine?
Video çekiyorum.
Ha?
Küçük kafa, pok kafa. Ne yapıyorsun? Allah Ekber geliyor. Şeytan kafalı. Git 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 git. Allah. O neydi lan? Arkadaşlar dikkat edin, burada koca koca kafalar var. Korkunç. Gelsene buraya göt kafalı. Şunların tipine bak, tipsizler ya. Ne kadar tipsiz bir şeyler. Gerizekalı. Ne zaman ikinci levele geçeceğiz? Oo, çok zor. Of, burada bir tane daha mı var ki? Ay çok korkunç. Ay git buradan git. Allah Allah bir. Kaç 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 kaç. Ya of ya. Bu şeymiş. Jeton mu? Çok korkunç. Çok korkunç arkadaşlar. Kaç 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 kaç. Allah. Böyle olur mu ya? Buradan gitti ya. Sonra da o ben senin amını sikiyor.
Ne? Gideyim oraya diyor. Geldik. Oo, ikinci boss mu? Of, niye böyle çıktı ya? Kaç. Beni yine. Çok zor bir level gibi. Oh, level 3'e geçtik Allah'ım. Ha, çıkıyorum ben arkadaşlar. Evet, videomu sonrakinde görürsünüz. Hemen görüşürüz diyorum.